Bir önceki bölümde.
Abi ya, burayı her şey sağlamken hayal etsene.
If I ever were to lose you.
O neydi öyle?
Hiçbir şey.
Ama ben o hiçbir şeyi çok beğendim.
Ateş başındaki geceyi hatırladın mı?
Evet. Oh be, ne maceraydı.
Hala hiçbirini bulamadık.
Hey, büyük bir şehir. Daha hiçbir yere bakmadık ki.
Evet, biliyorum. Şimdiye birini görürüz diye düşün. İşe yaradı. Evet, karşılamaya gelen yok.
Ya da şu an bizi bekliyorlar.
Hadi bir giriş bulalım.
Bu yayında korku, uygunsuz dil ve şiddet öğeleri bulunmaktadır.
Gözün pencerelerde olsun.
Ve kapı kapandı suratımıza. Haritanın ne kısmındayız bakalım. Diğer kısma geçtik. Burada şey var. WF'e doğru gideceğiz. İleride bir cadde var. Vay canına.
Kurt.
Oo.
BLF. Şimdi anladım.
Wolf yani.
Ha evet. Çok mantıklı.
Heriflerin mekanına geldik. Bunlar boş değildir ben söyleyeyim. Buradan bir çıkış var mı acaba? Yok.
Gördün mü bak?
Neyi?
Hastalıklı şu çitten atladı.
Demek ki oradan içeri girebiliriz.
Ben görmedim.
Silah sesi falan duymamız gerekmez mi?
Ah, neler oluyor bilmiyorum.
Hadi gidip yakından bakalım. Atla kız. Doğu geçidi 1. Bir geçit daha var. Burada da bir jeneratör var. Burada bir kapı gördüm. Aa, burada. Biliyorum, biliyorum.
Oh, ne yapacağımı bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Belki o tarafa geçebiliriz.
Şurayı da bir kontrol edeyim. Geçeceğiz. Tamam. Heyecan yapma. Bak orada bir çıkış var. Hadi ama buradan çıkabiliriz. Daha. Bari şu kulübeye bakalım, ondan sonra gideriz. Bu da mı şifreli? Koşmaya bak. Silahlarımızı doldursak iyi olur.
Aynı silahlar. Evet. Atlıyor muyuz? 1, 2, 3. Dikkatli ol. Eğil. Oraya doğru gidiyor manyak. İyi misin? Dur kız, itekleme beni. Evet, geldik yeni bölümümüze. Buraya kadar toplamda oyunda 9 saat harcadım. Bakalım önümüzde daha ne maceralar bizi bekliyor olacak. Burada bir hammer var. Hammer'ın üzerinde bir şey var. Bakayım. Doldur yavrum. Helal. Gel bakalım Dinoş. Dikkatli ol. Gel. Şu kutularda bir şey yok. Wolf'ların mekanına geldik. Yani WLF olan isimleri verdikleri bu militarist grup ya da ateş böcekleri gibi terör gruplarından bir tanesi. Açılımı Wolf yani kurtmuş. Şuraya da bakalım. Evet, içeriye gireceğiz. Aslında Serevena Oteli olarak geçiyor burası. Bir notta Serevena Oteli'nden bahsediyordu. Evet, otel burası. Vay. İşlemelere bak. Kim bilir kaç poligon şu heykel.
İçerisi karanlık. Hemen bıçak pala upgrade'i yapalım. Başka sis bombası üretebiliyoruz. Güzel. İçeride kaç kişiler acaba? Evet, 2 kişiler. Orada birileri var ve bizi görüyor. Anam, orada biri daha var. Ve buraya doğru geliyor. Eyvah, sıçtık. Gelme godomu, gelme godomun. Gelme. Ağzını kırarım. Al ya, ayda. Ay. Gel. Güle güle. Ay. Ay. Al bakalım. Al bakalım sana da. Soktu çıkardı. Çekil. Gel açık alana gel. Gel. Gel lan. Teke tek. Teke tek. Gel buraya gel. Gel itin dölü. Al. Al. O benim. O benim. O benim. Sanırım bitti.
Tamam. Hallettik.
Biraz yaralandık ama. Eyvallah. Hadi bakalım. Böyle açalım içeriği. İyice bir görelim. Son anda gördü ya. Bu neymiş? Evet, orada bir parlayan bir şey var. Burası da otelin asansörü. Aha, langırt. Oynayalım mı kız? Geç karşıya. Geç. Geç oynayacağız. Langırt oynayacağız. Langırt da iyiyimdir. Hadi. Bak. Aa, burada köpekler varmış. Acaba milislerin köpekleri mi? Alayım ben onu. Burada dart oynamışlar.
Bir piyano. Oo. Şömine köpekli möpekli. Güzel dekorasyonu sevdim. Evet, depo burası. Bu ışık olayı ne oluyor? Arada bir titriyor böyle bir ışık fener. Şurası açılmıyor. Bu kapıyı açacağız. Şimdi orta kısma bakalım. Oba. Yeni tüfek mi? Yok. Sadece mermi. Bu herife ne olmuş böyle? Biri fena yemiş.
Ah. Bu ceset taze. Ve üstünde kurt arması var.
Ah, kurt. VLF.
Galiba buraya gözcülük yapıyordu.
Demek benzinlerini alıp gidememişler.
Bu iyi değil mi?
Joel'u öldüren pezevenkleri sıradan bir hastalıkla öldürdüyse...
Yine de ölmüş olurlar evi.
Adalet böyle olmamalı.
Yani bizim elimizden olmalıydı o.
Buraya gelmişken alabildiğimizi alalım bari.
Aynen. Şunun kapasitesi bir tane ya. 3 tane. Onu artırabilirsek güzel olur. Evet, depo burada. Arka sıkışmış. Al onu. Bu arada demir sopamız oldu. Ama pala daha iyidir ya. Biterse alırız bizimkini, işi biterse. Aha. Bir de kaçamamış. Buraya kadar gelmiş ama.
Boğulmuşlar.
Tanıyor musun?
Hayır.
Belki bunları başkası öldürmüştür. Hastalıklılarsa sonradan girmiş.
O Ebi Kaltan'ı her yerde tanırım. Bu Ebi değil. Ya da onun adamları değil. Dikkatli olmalıyız. Buralar karanlık. Evet. Bu doluymuş. Aha.
Hey, benzini buldum.
Güzel. Tekrar gerekirse yerini biliyoruz.
Buradan alırız. İyi fikir. Dinoş. Üst kata mı gideceğiz?
Sanki orada bakmamız gereken bir yeri kaçırmışız gibi bir his oldu içimde. Şuraya baktık değil mi? Burası aynı yere mi çıkıyor? Evet. Burası da öyle. Buraya da baktık. Tamam. Yukarı gidiyoruz. Gel benimle. Buraya da baktık. Evet. Hadi gidelim. Bir üst kat daha var. Burası temiz gibi. Dikkatli ol. Birisi daha var. Temiz gözüküyor.
Ben bunu da tanıyamadım.
Aynen. Bu o itlerden biri değil. Birinci kattayız. Temiz. Dolabın içine açıkmasın. Paçavra dolu şu şeyi bir yapalım ya. Bir saniye. Aa, hadi ama. Heh. Şunu bir alalım. Bakalım burada ne var? Boş. Aha, bir çizgi roman mı? Aa, eğitim rehberi. Hadi bakalım. Hayatta Kalma Magazin dergisi. Kamuflaj meselesi. Evet, Hayatta Kalma dergisi, kamuflaj sayısı. En iyilerle korun. Kandır ve saklan. Tanımış uzmanlardan aldığımız 15 ipucu ile bunu nasıl yapabileceğinizi öğrenin. Ayrıca 12 selobant markası karşılaştırması. Yağmur suyu toplama teknikleri. Sanki çip dergisi gibi <laughs> hepsini yazmışlar adamlar. Evet, yeni gizlilik. Görüntülemek için bas. Ben bu haritayla şeyi karıştırıyorum. Heh. Evet, artık gizlilik açıldı. Yanında bir şey daha açıldı. Susturucu. Ne oluyor kız? Dina salak mısın öyle koşturuyorsun? Ateş sesi kırılana kadar bastıran bir tabanca susturucusu üret. Nişan alırken susturucuyu açıp kapatmak için üçgen düğmesine bas. Sağlamlık 3. Paçavraya kap gerektirir. Vay. Bu iyi bir şey işte. İstediğimiz zaman kapatabileceğiz, açabileceğiz. Şimdi bunu nasıl takacağız? Ha, buna bir de bunu üretiyoruz. Güzel. Ama sadece bir tane mermi atabiliyor galiba. İyi iyi, bunu kullanırız.
İş çığırından çıkınca da altı patları kullanırız. Evet, bir not. 29 Mart Cumartesi. Fedra kontrol noktasına yaptığımız saldırı işe yaradı. O haydutlardan en az 3'ünü öldürdük. Bizim tarafta ise yalnızca birkaç yaralımız vardı. Zayiatımızın ardından misilleme yapmak iyi hissettirdi. O gece oylamayla Isaac'i yeni komutanımız seçtik. Çekişmeli bir oylama oldu. O tutsakları yargılamadan idam etmesi bazılarının içine sinmese de o adamı tutuyorum. Gerektiğinde zor kararlar alabiliyor. 4 Nisan Cuma. Yorgunluktan bittim ama değdi. Son birkaç günde saflarımıza 8 yeni er daha katıldı. Üstelik 6'sı Fedra'dan ayrılanlar. Isaac'in emirlerinin işe yaradığı belli. Ya ondan ya da şu broşürlerden dolayı. İnsanlar artık bizi ciddiye alıyor. Nihayet WLF'i gerçek bir alternatif olarak görüyorlar. O faşistleri kovacağız ve Emma ile Jason'ın kurduğu temellerin üzerine yeniden inşa edeceğiz. Bu WLF yani Kurt örgütü, isimlerine Kurt dedikleri örgüt. Bunlar da burayı şey yapmışlar, ele geçirmişler. Burayı tutuyorlar. Aynı ateş böcekleri şey olduğu gibi. Boston'da olduğu gibi. Evet, görüntüleyelim. Bu neymiş? Know it all. Her şeyi bilen. Asyalı bir karakter. Gerçek adı Sheila Kim. Zeka 100, kas gücü 20, bağlılık Spark. Erken demans teşhisi koyulmuş dünyaca ünlü bir araştırmacı olan Sheila Kim, Spark'tan ümitsizce yardım istedi. Zihinsel çöküşünü yavaşlatmak için bir şey yapabilirler miydi? Beynine yalnızca sahip olduğu bilgi birikimini korumasını değil, aynı zamanda yeni bilgilerini de muazzam bir hızla yazmasını sağlayacak deneysel bir nano yapay zeka sürücüsü yerleştirmeyi kabul ettiler. Artık kendisi büyük ihtimalle yaşayan en akıllı insan ve Spark'ın yeni teknoloji yönetim başkanı olarak askeri araştırma kolunu başını çekiyor. Kimileri vicdanını yitirdiğini söylüyor, kimileri ise yapay zekanın zihnini ele geçirip geçirmediğini merak ediyor. Tarafsız bir kötüymüş bu. Gel Dina. Buralar lootlanmış. Temiz. Sargı bezi. Şurada bir kapı daha var. Sanki buradan geçilebiliyormuş gibi. Ama aynı zamanda geçilemiyormuş gibi. Burada bir kapı var. Oraya bakacağız. Buralar boş. Bir de üst kat var. Buraya baktık. Şuraya baktık.
Sanırım üst kata çıkış yok. Evet, daha gidiyor böyle. Daha böyle gidiyor burası. Buradan dışarıyı görebiliyorum. Gel. 217 numaralı suite. Hazır mısın? Giriyoruz içeri. Koru beni. Bak. Yavaş. Emanetsiz girme. Oha.
Siktir.
Yerde çizgiler var. İşemeli sıçmalı ayin mi yaptılar yoksa işkence mi?
Ne olmuş lan burada?
Öf.
Bunu Tommy yapmış.
Bunu mu?
Tommy'nin izleri bunlar.
Yok artık.
Bak alnında Tommy yazıyor.
Kesinlikle o.
Yumrukların izi. Tefal. Sen her şeyi düşünürsün.
Joel onlardan biri.
Vay şerefsizler. Onlardan biri öldürmüş. Helal olsun Tommy'ye.
Siktir. Burada biri daha var.
Ne diyorsun kız? O da ölmüş mü? Bu sefer de Tommy öldü deme. Ne yazıyor orada? 7302.
Bunu çıkaramadım.
Batı. Ha, Doğu 7302. Bunu Tommy yapmış olmalı.
Birbirlerine karşı kullanmış.
He.
Nasıl?
Konuşturmak için galiba.
Joel bundan bahsetmişti. Bu adama bir soru soruyorsun ama sözlü değil, yazılı yanıtlıyor. Sonra şuna soruyorsun.
Peki ona?
Eğer uyuşuyorsa doğruyu söylüyorlar.
Çapraz sorgu diyorlar buna.
Eğer değilse...
Ağızlarına sıçıyorsun.
Aynen.
Evet.
O da öyle yapmış. İşaretle bakalım. Doğu 7302.
Doğu bir. Bir kapı kodu daha.
Öyle görünüyor.
7302 unutmayın.
Bu yeni olmuş eli. Uzakta olamaz.
Evet.
Dikkatli olun. Ben niye geçemedim? Heh.
Buradan çıkabiliriz.
Heh, şimdi kontrol ediyorum.
Belki Tommy'ye yetişiriz.
Bekle. Acele etme.
Evet.
Belki adamın üzerine alabileceğimiz bir şey yok. Şurada var mı? Burası ne biçim loş ya? Adamı düşürebilecek miyiz bakalım. Hadi. Yok. Sabitlemişler oraya. Burada bir harita var. Hadi gidelim. Hı hı. Aha, aha. Bir çekiç. Çekiç de güzel öldür ya. 2-3 defa vurman gerekiyor ama alıyor adamı. Buradan atlayacağız mı? Aa, burası o çıkmak istediğimiz yer. Çıkamadığımız yer. Bir önceki yerde. Hani bir karavan vardı. Üzerine çıkmaya çalışmıştık. Evet, orası burası. Buradan atlayacağız mı? Mecburen. Dolayısıyla bir önceki bölümdeki yere geliyoruz. Atımızı burada bıraktık. Evet, bir önceki bölüm... Aa, yağmur başladı.
Biliyorum Tommy zor bir hayat geçirmiş ama... Siktir.
Yağmur başladı. Çok güzel.
Değil mi? İyisin değil mi?
Hiç hoş değildi.
Tommy hakkında kötü düşünmeni istemem.
Ellie, kardeşimin katillerini sandalyeye bağlasalar daha fena yapardım.
Zorunda kalmadıysa yapmaz.
Anlıyorum.
Az bile yapmış. Hadi gidelim. Aha, saçlar ıslanmaya başladı. Yağmur. Oh, serinlik. Şöyle çekilelim mi fotoğraf? Atla birlikte. Hadi bakalım atla. Şuradan içeriye atlamıştım. Serevena Oteli. Burası Doğu Geçidi 1.
Jeneratöre git. Ben kapıdayım.
Kodu hatırlıyor musun?
Evet, 7302.
Kanla yazılan kodu mu?
Aynen.
Evet.
Umarım biliyorsundur. Çek.
Hallettim.
Halledim.
Ve ben de bunu hallettim.
Asıl soru şu. Bu bizi nereye götürüyor?
Bilmiyoruz, göreceğiz. Gel. Of, yağmurun yağışını görüyoruz. Suların üzerinde damlalar oluştu. Buradan yol yok galiba ama o nereye bakıyor öyle? Ne oldu kız? Şu güzel ağacın altından geçelim. Biraz da yürüyelim ya. Ha, burada atla geçmemiz gerekecek. Geldim. Çekil arkaya. De.